Dev uçak gemisi denize indiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan tarihin en büyük savaş gemilerinden USS Gerald Ford'un önümüzdeki aylarda denize indirileceği bildirildi. 13 milyar dolara mal olan yeni nesil Ford sınıfı uçak gemisi, Amerikan donanmasının da en büyük silahlarından birisi olacak. 4400 kişilik mürettebata ev sahipliği yapacak olan gemi 75 adet hava aracı taşıyabilecek. Dev geminin Amerika'nın son insanlı savaş uçağı F-35'lere ve son dönemde hava saldırılarında kilit rol oynayan dronlara ev sahipliği yapması bekleniyor. Dünyanın çeşitli bölgelerinde görev yapan Amerikan donanmasının elinde 10 adet uçak gemisi bulunuyor. Donanmanın üzerindeki yükü hafifletmek için sipariş edilen dev gemi, bir önceki sınıf uçak gemilerine oranla 3 kat daha fazla enerji üreterek daha uzun süreli görevleri icra edebilecek. Donanma envanterinde bulunan diğer uçak gemilerine kıyasla %25 oranında daha fazla uçağın kalkmasına imkan verecek olan gemi, 332 metre uzunluğunda ve 100 bin ton ağırlığında.